İnsan da değil.
Mustafa Ceceli, geliri Kansersiz Yaşam Derneği'ne bağışlanacak olan projede minik hayranlarıyla yan yana gelerek sürpriz bir düete imza attı. İşte Star Life farkıyla o çok özel anlar.
Hadi sen de söyle şarkımızı. Tut elimi benim, seninle başarabilirim. Duy sesimi benim, seninle başarabilirim.
Şimdi de Mustafa Ceceli'den bu düetin hikayesini dinleyelim.
Lara dünya tatlısı. Ben onu ilk konserimde görmüştüm. Ee, fakat bu kadar müthiş bir sesi olduğunu bilmiyordum. Ee, akabininde biz bir proje yapmaya başladık Kansersiz Yaşam Derneği ile beraber.
Hemen minik Lara'ya soralım. Minik kızımız kimlerin şarkılarını seviyormuş acaba?
Benim şarkılarımı dinliyor musun?
Uh, mm, dinliyorum.
Doğru söyle. Dinliyorum. Arada dinliyorum. Kim mesela, kim senin favori artistin kim?
Dinliyorum. Um,
From England? From America?
Amy Winehouse, I think.
I like jazz.
You like jazz?
Yeah.
<laughs> Boyundan büyük bir hareket geldi.
Tut elimi benim, seninle başarabilirim. Duy sesimi benim, seninle başarabilirim.